Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, hepsi kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, sefalar getirdiniz. Ha bu da sanki çok yakın çekiyor beni ama başka da çarem yok. Erdoğan böyle önceden ayarlamış şunu. Çıkarırsam da kendim yapamam onu bir de. Nasılsınız canlarım benim? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beni sorarsanız bir tık daha canlarım iyiyim. Bu hastalık bugün gidiyor, bir gün geliyor, bir gün gidiyor, bir gün geliyor. Allah beterinden korusun. Hamdolsun bu halimize. Vallahi bugün canlarım buz yağdı. Gerçekten bak hiç yalan demiyorum size. Buz yağdı. Ortalık aşın bembeyaz buz her yer. Aslında burada çekseydim size arabaya binmeden önce gösterirdim size. Ama siz bana inanıyorsunuz. Buralarda yaşayanlar da biliyorlar. Haydi gidelim sizle beraber böyle bir yolculuğa çıkalım. Çok soğuk canlarım gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi diyeceksiniz ki konuşamadım da şimdi bak. Filiz çok soğuk da niye ceket giymiyorsun canlarım? İşe gidiyorum. İşe giderken de o ceketle bile iş yapamayırım. Atayırım onu orada o yana bu yana darlanırım. Çok da bile üstümde kalın kalabalık bir şey oldu mu da ondan bile de sıkılırım. Ha burada oturamayırım. Giysem onu evden arabaya kadar geleceğim. Gene arka koltuğa atacağım onu biliyorum. O yüzden böyle çıkarım yani anlayacağınız. <clears throat> Sizle beraber gidelim dedim. Bugün canlarım hiçbir şey yapmadım. Bugün oturdum koltukta. Bayağı bir oturdum. Misafirim geldi. Ondan bir kahve içtik. Sağ olsun, ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. O gitti. Ondan sonra kalktım topladım dediğim gibi mutfağı bir daha yeni baştan. Bulaşıklarımı dizdim. Yeni nevresim aldıydım çocukların odasına teyzeleri. Bir tane Zeynep'e, bir tane Efe'ye aldıydım. Onları Allah'ım senin yoluna mı girdim ben? Yürü. Ha iki şeridi de sana mı vereyim? E burası benim hakkım. Ama küçücük uşak neyse. Ondan sonra o nevresimleri, yatakları hep kaldırdım canlarım. O nevresimleri yeni baştan hepsini taktım. Takmışken de dedim yatakların altını da kaldırayım. Onları da kaldırdım, süpürdüm, sildim. Güzel oldular ama. Vallahi diyorum ya parayı canlarım kazanacaksın. Ama hepsini de kenara koyacaksın. Hacatını alacaksın. Gerçekten. Hacatını alacaksın.
İki tane nevresim takımı, üç tane iyi oluyor. Birini yıkaysın, birini seriyorsun. Şimdi zaten kış. Bugün onlardan uğraştım. Çok da güzel oldular. Çekecektim aslında size orayı. Ama misafirim gelince orada yarıda kaldı. Çekimimi de yapamadım. Madem öyle dedim ki arabada konuşa konuşa sizlerle sohbet ete ete gideyim. İnsanın da hiç oturduktan sonra kalkıp da bir yere gidesi gelmiyor ama mecbur gidiyorsun işte. Hastalık dinlemiyor bu işler. Yol dinlemiyor. Kar dinlemiyor, buz dinlemiyor. Gidiyorsun. Kusura bakmayın, araba kullandığım için size bakamayırım. Bileme Action'a dedim, çıktım mı uğrarım Aksiyon'a da. Oraya bileme dedim uğrarım. Uğrayabilirsem. Bakayım cama eşyalarda şey. Bu da benim yolumu da istedi ama telefondan da konuşuyor. Demek hiçbir yeri görmediniz. Sabah işe gittim canlarım. Sabah işte bir acı yedim. Abalarım, kardeşlerim. Bir acı yedim. Bak kırmızı da geçti. Hiç size anlatamam. Esekten sesimi yan taraftaki tuvalette biri varsa duymuştur. Çok uzun zamandan beri böyle bir acı vücutumda yemediydim. Ha böyle dedim, Allah'ım ben bayılacağım herhalde. Dışarıda çalıştığım canlarım iş yerinin parkın içinde iki tane yani oraya bitişik lavabo var, tuvalet var. Tuvaletlerin de altı ha bu kadara kapılar yere almıyor. Ha bu kadara yüksek yukarı yani. Yerde de şey var. Nasıl desem size, kurumuş çamur. Mopla bile sildim bunu çıkmadı. Ben de elimde de şey var, ha böyle kağıt mendil, ilaçlı kağıt mendil. Ha böyle yaptı hiç olmadı abi kafama. Ne kadar mudara göründü. Ya kız bugün herkes kırmızıda geçiyor. Bende mi var bir anormallık acaba? Tövbe estağfurullah. Bugün yasak değil mi acaba lambala? Dedim ki o kağıt elimde bitti. Lavaboları sildim. Atacağım onu çöpe ama ilaçlı temizdi. Atayım onu yere dedim. Basayım üstüne de dedim. Ayağımla ileri geri eteyim o kiri yerde. O sen ilaçlıydı o elimdeki peçete diyeyim size, kalın peçete. Onu silmek için kullanıyorum abi, bir şey az kaldı mı orada. Attım onu yere, o ayağımı ona sürtecekken canlarım ha böyle ileri geri eteceğim ayağımı ya. O ilaçlı mıydı? Kaydı mı? O kabının altına ayağım hızlı girdi mi? O kabının soyası diyeyim size, burada demir yeri ayağımın üzerine hızlı ama çok hızlı bir şekilde ayağım girdi kabinin altına. Dedim ayağım herhalde benim kırıldı.
Ama esikten bayıldım abla. Kimse de yok orada. Dedim Allah'ım abi tuvaletlerde biri olsa da bari, kadın tuvaletindeydim ben. Erkek tuvaletinde biri dedim olsa da beni kurtarsa düştüğüm yerden. Ha bu yüreğim var ya, yüreğim anlatırken bile acı. O kadar büyük acı yedim. Hiç anlatamam vallahi. Çok can çok, çok kıymetli. Gerçekten can çok kıymetli. Ayağımın üstü öldü mosmor. Efe diyor bak anne niye toparlaysın? Dedim abla abla anne tamam anlatma da. E dedim sen dedin oğlum anlat diye. Dega diye çok acıdı değil mi anne? Geçti diyorum annesi. Şimdi geçti. Yemeğim de yok idi bugün. Yemek ne yapayım herkese sorarım. Kimse de herkes de hasta, kimse de doğru bir şey yemiyor. En son gene şimdi Efe'cim dedi ki anne ne yap biliyor musun? Dedim ne? Limonlu salataya, bu çok sever salatayı, bana benzedi. Ben çok severim. Hiçbir şey canım çekmez. Ekmekle battırmalı, hele de yaz domateslerinden <coughs> olursa daha çok severim. Salatayı. Bu da benim gibi aynı. Ekmekle salata olsa ben doyarım. Başka bir şey aramam. Dedim ki oğlum dedim ne yapayım? Ses etmedi. Ondan sonra dedi anne ne yap biliyor musun dedi. Tavuk kanadı var mı? Dedim var. Erdoğan aldıydı önce. Attıydım dolaba. Var. Ondan sonra dedi anne dedi tavuk kanatlarını dedi çok soslu. Böyle simsiyah pişir onları. Kararsınlar. Çok kıkırdak istiyorum bunları. Bak hastaya sebi aklına geliyor demek. Bir de marul salatası olur mu? Fırına sür tavukları. Olur oğlum dedim, sen yeter ki ye. Yiyici ya bir tane ya yarımdır. Ama en azından gene bir bağda fikir oldu. Dedim tamam, isteyen yer, istemeyen ne yapar? Yaparım birazcık şey tarhana çorbası. Un taranası var ya canlarım. Bundan aldıydım Türkiye'de. Bilema. Melek abam verdiydi bana. Ona da ısmarladım dedim aba dedim görümcesinin gelini yapay Tuğba. O da izliyse ben ona da buradan selam yollarım Tuğbişime. Çok güzel yapar Filiz dedi. Verdiydim sağından da dedi. Beğendiydin ya Tuğba yapayım dedi. Dedim hey abla dedim. Ellerine sağlık. Dedim ama bir kilo yarım kilo dedim. İste ondan bana dedim. Parasından bile bana da yapsın. Allah nasip ederse izine geldim mi alırım bir dahakine. Ne yapayım? Kısmet olursa. Un taranasını herkes beceremiyor. Biraz zor iş. Karışık iş. Benim akşam işimin canlarım yolu bayağı var. İşte bak evin önünde açtım videoyu. Bayağı var ama olsun. İş arkadaşlarım, patronlarım çok çok iyi. Allah razı olsun. Çok iyiler. Sabah işimdekiler çok iyiler. Ben onlardan çok razıyım.
Öyle canlarım. Gelirken de dediğim gibi çıktım buradan. Yanımda Action var. Oraya dedim ayıcık uğrarım nasip olursa. Dur bakayım geri dönebilecek mi, gidebilecek mi da. Nasip olursa da ayıcık Action'a uğrarım. Oradan bir iki bir şey alacağım varsa. Ondan sonra doğru eve. Bakayım o. Ya bir tır var burada değerli takipçilerim. Beni izleyenler var burada biliyorum da. Onlar gerçi yorum yapmazlar çoğu. Alttan alttan izleyenler de var beni. Benim işlerimi çok beğenip de sorsuğuna birisi hiç beğenmiyorum diyenler de var. Hepsi geliyor benim kulağıma. Ama benim yerimde çok olmak isteyen de var. Ama sorsan onlara hiç olduğum yeri, yaptığım işi beğenmezler. Şu kulaklarım neler duyay, neler neler. Neler neler duyay kulaklarım, neler neler. Ama bu benim tabii ki karıma. Demek ki iyi bir şeyler yapayım ki konuşuluyorum buralardan. Olsun. Yapacak bir şey yok. Sevenlerimiz sağ olsun, ailelerimiz sağ olsun, arkadaşlarımız, dostlarımız. Herkes, iyi insanlar hep var olsunlar. Kötüleri de Allah bildiği gibi yapar inşallah. Ne yapalım? Bunları da Allah'a bırakıyoruz. İyi kötü olmasa olur mu bu dünya? Hı? Olmaz da. Mecbur olacak bu dünyada da yaşadığımız için mecbur olacak. Oy. <clears throat> Allah'ım hava hastalık la ilahe illallah da. Bu ne biçim ya? Gözümü açmazsa bak korkarım ki acaba bugün nasıl olacak diye. Efendim öksürüğü bile ama kesilseydi. Bugün arkadaşım dedi bana, Nurcan'ım. O da izliyor beni, buradan öpüyorum onu. Dedi ki Filiz şey dene de bak dedi, benim afram öyle kesti dedi öksürüğü. Tereyağını dedi erit ama yakmayacak. Tereyağını eriteceğim. Mesela yarım yemek kaşığı tereyağı eriteceğim. Onun üstüne de bir kaşık pekmez. Hakiki pekmez koyacağım. Karıştıracaksın öyle yağ ılıkken. İkisini bir karıştıracaksın, içireceksin. Günde 2-3 defa içireceksin. Çocuğa da büyüğe de. Erimiş tereyağı pekmez. Şimdi bugün de pekmez dedim Nurcan dedim şey var bende olur mu kardeşim dedim.
Keçi boynuzu özü pekmezi. Bunu ben aldıydım öyle. İyisinden yani, hakiki. Dedi ki olur olur dedi. Şimdi bugün de Allah nasip ederse eve gittim. Bugün bunu yapacağım. Kaldım koca karı ilaçlarından sıkıntıya ya. Ballı soğan suyu, turuplan bal. Bundan sonra Nurten abam yazdı bana. Meryem ablam dedi. Hepsini aldım, denedim. Ha. Tıkadı bizi, tıkadı. Haberlerimiz var ya, sanki örümcek ağı. Bu da Allah korusun hemen bu hastalık da, bu grip mi ne de neyse hemen zatürreye dönüyormuş. Bundan korkarım. Eskiden derdim ki bana bir şey olsun da uşaklarıma olmasın derdim. Ama bana da bir şey oldu mu canlarım, uşaklarımıza bakan yok. Annelerin hepsi aynı. Hiç kimseye bir şey olmasın ama gene olursa da bilemacık bağ olsun. Onlara hiç olmasın, gene bilemacık bağ olsun. Onları bakacak derecede olayım. Ne yapalım? Allah büyüktür da. Bugün de böyle sizlerin hepsi ucunuza selam yollarım. Herkese. Bir ablam vardı benim. Onu yeni tanıdıydım yorumlarda. O beni izleyeyim ha. Bu son 4-5 video öncesinde tanıdıydım onu. Sonra böyle biz Türkiye'ye gitti gelince ben onun ismini daha göremiyorum yorumlarda. Acaba bir şey mi oldu? Onu göremiyorum. Kazım abimi görüyorum. Kazım abim sağ olsun. Şaban abimi görüyorum. Abilerimiz de var çünkü izleyenler. Sonra bana diyor ki Filiz niye konuşmuyorsun? Niye konuşmuyorsun? Değmez. Bak bize abilerimiz var burada. Büyüklerimiz var. Değdiği zaman konuşurum. O yüzden tutmak lazım ağzını herkesin. O yüzden böyle arabamızı sürelim, işe gidelim, gelelim. Dediğim gibi Veli Şentürk abimiz yok. Cemalettin kardeşimiz var. Nuray Demir'im yazay. Bak böyle arada yazanları söylüyorum. Nuray Demir, Action Nuray. Action oldu mu geliyor çoğunlukla. Ondan sonra ben sizlere nasıl görüyorsunuz beni çoğunuzu bilirim ama siz gelmediğiniz zaman da ben nasıl video atmadım mı her yerden yazaysınız bu. Hatta başka kanalcılara da yazaylar. Ya bir de şunu söyleyeceğim canlarım. Bana başsağlığı dilemeyen 2-3 büyük kanal sahibi var. Büyük dedim gene 70-80 binlik var.
Bunlardan izlediğiniz de var sizin. Ben hiç anlamıyorum. Bak kimseye karıştığım yok. Ama karışırsam iyi olmayacak. Kendimi de bilirim çünkü. Yani bir söz dedim mi susarım. Sen bana deyin bana ki Filiz haksızsın. Hiç bacımda da annemde de başsağlığı kimse dilemedi de. Gidiyor kanalında benim kanalımın ismini başlığını yazay. Oradan başsağlığı diliyor benim adımı kullanarak. Böyle bir şeyleri yapmayın ya. Bunlar izliyorsunuz beni demek ki çok ayıp. Gerçekten çok ayıplarım, çok kınıyorum sizi. Yani benim oraya ismimi yazmanız hiç hoş değil. Kanalımın ismini. Trabzonlu gelinin başı sağ olsun. E bana yazsana. Benim kanalıma gel yaz. Niye senin videonun başlığında? Bir de videonun başlığında var sadece benim kanalımın ismi. Başka bir yerde yok. Benden samimiliğin yok, konuşmuşluğun yok, hiçbir şey yok. Çok tuhaf. Nerede bir kanalcı öbürünü kullanarak bir yere gelmeye çalışıyor. Vallahi hiç güzel değil. Paranızı kazanacaksanız hakkıyla kazanın. Nasıl diyeyim size, helalinden kazanın. Benim ismimi kullanarak videonun başlığına yazdın mı ne anlaysın? Bu benim için bir haktır. Ben onu şey yapsam hani bu suç işledi, o suçtur. Ama bir iki defa daha göreyim. Ben de gerekeni yapacağım. Yapacak bir şey yok. Ben geldim canlarım. Görüşmek üzere gene. Hadi bakalım. Uy uy. <laughs> Düşürdüm sizi. Canlarım bugün bütün ne kadar aksılık varsa beni buldu. Hamdolsun. Bugün kakalı beri bir asortiklik var bende ama anlayamadım vallahi. Ha şimdi işten çıktım, bir daha bakayım da. İşten çıktım canlarım. Ekşine doğru gideceğim. Çıktım kabinin önüne, anahtar yok. İş anahtarım. Cebime koydum onu. Bağı var. Kocaman bir bağı var böyle. Ara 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 kaç kat yeri anahtar yok. Çok önemli. O ben ona imza atarak alırım onu. Benim için çok önemli. Onu asla kaybetmemem lazım. Yok. O katları ben altına, üstüne, çöplerin içine, mopların içine çevire, doldura, karanlık ettim havayı. Kaç saattir o yorgunlukla arayırım. Dedim dur bir daha bu odaya gideyim dedim. Diye bana kız ki orada da ses duydum. Anahtarlığımın ucu bağı büyük ya. Orada da bir karton vardı. Böyle uzun çalı gibi bir şeyler vardı içinde. Havlu mu var içinde? Bir şey vardı. Bir ses duydum ama ne bileyim ki cebimdeydi anahtar. Sapı takılır ona da çeker onu cebimden. Dedim gittim baktım duruyor kızım masasının üstünde. Dedim kızım abi nereden geldi ya buraya? Dedi ki yerdeydi abla, bu odayı sildin ya dedi. Buradaydı. O kadar yoruldum. Gittim Action'a da aldım. Çocuklara. Şöyle canlarım.
Ha böyle bir şeyler ha. Masalarının üstlerine kalem. Ondan sonra böyle hesap yaparken yazmak için okul malzemeleri işte, uzatmayayım. Onları da aldım koydum buraya ama çok fena bugün şaftım kaydı yemin ederim. Bu neydi, aşağı eğile kaka eğile kaka çöpleri hep döktüm aşağıya. Of, bugünü de bitirdik, karanlık oldu. Bu videom da böyle oldu canlarım. Hiç kusuruma bakma. Ne yapayım? Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.